Var mı onu sorayım öncelikle. Bunu gördüm mü? Yabancı abi de gördüm, sonra bir baktım Eleren oynamış ya. Bir baktım Eleren oynamış abi bunu ya. Ya Eleren bunu ne ara oynadı abi ya. Orada da mı oynadı? Neyse Order'dan çaldık diyek bari. Bunu gördüm mü yurt dışında falan. Bunu oynuyorlardı bir. Çok gerek yok İngilizce. Tamam, bunu da oynayabiliriz. Benim ama ben ne yapacağım bugün? Bu var. BF6 hikayesi oynayalım mı? Onu da oynayalım abi. Onu da oynayalım baba. Onu da oynayalım. RRaenee sevgili yapmış, bir tebrik et adamı. Ya oğlum. Ya öncelikle bir bu sana ne? İkincisi de zaten ettim. Bir de adam sevgili değil, nişanlanmış mı? Yüzük takmış oğlum adam. Birini sevgili yaptığı zaman niye tebrik ediyorsun oğlum? Nişanlanmış, şey yapmış ya da söz yapmışsa tebrik edersin tabii ki de adamı. Allah Allah.